Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel müddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir ila ahiril ayat. Sadakallahul azim. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Salat ve selam Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının ve etbaının üzerine olsun. Kıymetli müminler, bugün inşallah Müddessir suresinin ayeti kerimelerini hep birlikte anlamaya, bir şekilde tanımaya gayret edeceğiz. Rabbim bu ayeti kerimelerde bizlere neleri söylüyor, nelere dikkat etmemizi, nasıl olmamız gerektiği noktasında uyarılarını hep birlikte inşallah tanımaya gayret edelim. Evet, Müddessir suresi Mekke'de nazil olmuş bir sure-i celile. İlk inen surelerden ve tabii ki ilk olması vahyin ilk başlangıç noktasında önemi bu yönüyle karşımıza çıkmakta. Çünkü bir şeyin başlanma noktasında nereden ve nasıl başlanılacağını, sonucun doğru ve hayırlı olması için nelere dikkat edilmesi gerektiğini, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özelinde tabii ki bütün insanlığa ve bütün müminlere gelmiş olan Allah'ın daveti, Cenab-ı Allah'ın vahyi ve bizim için önem arz etmekte. Evet, Sure-i Celile'ye baktığımızda Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel müddessir. Ey bürünen. Neye bürünen? Örtüsüne bürünen Rasul.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben, aslında bizlere hitap eden bir ayeti kerime. Ey bürünen, yani örtüsüne bürünmüş olan Resul, kum fe enzir, kalk ve uyar. Burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vahyin ilk vahiyden sonra İkra ayet grubundan sonra bir dönem vahyin kesilmesi söz konusu. Sonra gelen ayet grubunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam geldiği zaman bir endişeye, bir korkuya kapılıyor ve eve gidip örtün beni diyor. Kısaca nüzül esnasında yaşanan olay bu. Buradan hareketle Cenab-ı Allah diyor ki Ya eyyühel müddessir, ey örtüsüne bürünen Resulüm, kalk. Nereye kalk? Kum fe enzir. Niçin kalksın? Kalk, uyar. Neyi uyar? İnsanları uyar. Demek ki burada somut bir olay var ama bunu biraz daha genişlettiğimiz zaman anlamamız gereken, buradan almamız gereken şu olabilir. Bunu anlayabiliriz ve böyle anlarsak da kendimize hayırlı bir iş yapmış oluruz. Kendi lehimize, kendi hanemize güzel bir amel yazdırmış oluruz. Nedir o? Evet, benim gözümü örten, gönlümü örten, kulağımı örten ne varsa onları üzerimden atmam lazım. Evet, örtüleri bir kenara itip gerçeği görme adına evet ne yapmam? Kalkmam ve uyarmam lazım. Tabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dönük düşünüldüğü zaman insanları uyarması burada kendisine ne yapılıyor? Görev olarak veriliyor ama biz önce kendimizi uyarmamız lazım. Biz peygamber değiliz. Vahiy evet bize hitap ediyor ama ben uyarıcı olabilmem için önce kendim uyanık olmam lazım. Kum fe enzir'den kalk uyar ayetinden, buradaki emirden ben önce kendimi uyarayım, sonra o uyarı neticesinde yanlışlarımı, hatalarımı düzelteyim. O hatalar ve yanlışlar benim hayatımdan çıktığı an zaten ben yaşayış olarak bir şekilde ne yapmış olacağım? İnsanlara uyarımı göndermiş olacağım. Önce kendimden, sonra yakın çevrem, sonra yakın çevrem, sonra böyle genişleyerek akrabalarım, komşularım vesaire bütün insanlık için o zaman ben Allah'ın bana göstermiş olduğu yol üzere uyanık, evet ve doğru bir şekilde bütün örtüleri, beni örten ne varsa, beni engelleyen ne varsa, hakikati görme noktasında ne kadar engel varsa bütün bunları aşaraktan uyanık olmam, uyarmam önce nefsimi, sonra da o uyarılmış olan nefis üzerinden doğru bir hayatı yaşadığım zaman zaten uyarımı gerçekleştirmiş olacağım. Evet değerli müminler, sonraki ayeti kerimede ve rabbeke fekebbir.
Kalk ey örtüsüne bürünen, kalk uyarıdan sonra ve rabbeke fekebbir. Rabbini tekbir et. Yani Rabbini büyükle. Demek ki uyarı nereden başlayacak? Önce ilahımız, Rabbimiz olan Allah'ın varlığını ve birliğinin büyüklüğünü kavramaktan olacak. Cenab-ı Allah'ın büyüklüğünü, vahdaniyetini, değil mi? Birliğini tanımadan, onun bize kendisini tanıttığı ölçüler içerisinde bir ilah kul ilişkisine girmeden, yani yerli yerine oturmadan yapılacak olan uyarılar, yapılacak olan işlerin neticesinde sonuçlar istenilen düzeyde ve verimlilikte olmayabilir. Bu sebeple Cenab-ı Allah burada diyor ki evet, örtünden sıyrıl, uyarmaya başla ama başlangıç noktan evet ve rabbeke fekebbir, Rabbini tekbir et. Yani Rabbini büyükle. Yani onun yüceliğini önce şöyle kalbine bir yerleştir mutmain bir şekilde. Biz elhamdülillah Rabbimizin varlığına ve birliğinden herhangi bir şüphemiz yok. İmanımız tam. Fakat şöyle bir eksik çıkıyor sanki. İnandığımız Allah'a güvenme noktasında acaba diyoruz ve başka yerlerde, büyük makamlarda, başka yerlerden güç ve destek almaya, başka yerlerden enerji almaya gayret ediyoruz. Böyle bir yanlışa düşüyoruz. Tabii ki bu insan olmanın ortaya koyduğu bir durum. Ne yapacağız? Yanlışımızı fark ettiğimiz zamandan Cenab-ı Allah'a sığınacağız. Rabbim bizleri inşallah affedecek. Samimiyetimizde, niyetimizde herhangi bir bozukluk yok. Bu sebeple ne yapmış olacağız? Asıl büyük, asıl yüceltilmesi gereken, asıl övünülmesi gereken, asıl en büyük olan ve rabbeke fekebbir. Evet, Rabbimizi anma, onu büyükleme, onu yüceltme noktasından başladığımızda sonra ikinci olarak evet, bütün engelleri ortadan kaldırdık, örtülerimizi attık. Hangi duyu organımızın önünde örtü varsa onları attık. Sonra kum fe enzir, kalktık, uyarıyoruz, nefsimizden başladık. Başladığımız nokta Cenab-ı Allah'ın büyüklüğü ve yüceliği, sonra hemen ve thiyâbeke fetahhir. Evet, elbiseni ne diyor Cenab-ı Allah? Arındır. Demek ki temizlik çok önemli. Maddi ve manevi temizlik olmadan yapılacak olan işlerin, konulacak olan, alınmış ve bir şekilde konulmuş olan malzemenin kirli bir ortamda oradaki kirden kirlenmesi, bozulması söz konusu. Önce alacaklarımızı temiz koruyabilme adına, yani iman, amel vesaire, bütün ne varsa her şeyimizi ne yapacağız? Temiz kalabilmesi için onları koyacağımız yerin temizlenmiş olması lazım. Bu sebeple somut bir tanım var burada. Ve thiyâbeke fetahhir, elbiseni arındır diyor. Ama biz bunu şöyle genişletebiliriz. Evet, kendini, kişiliğini ve seni çevreleyen her türlü kirden kendini arındır dediğimiz zaman hata etmiş olmayız. Evet, bizi kirleten, bizim nefsimizi, bizim kişiliğimizi, bizim düşüncemizi, bizim gönlümüzü, bazen elimizi, değil mi, yanlış şeylere dokunarak, bazen ayaklarımız bizi kirli yerlere, yanlış yerlere götürebilir. Bütün bunları geniş manada anlamamız ve thiyâbeke fetahhir, elbiseni, kendini, kişiliğini, seni çevreleyen her türlü kirden arındır. Ve thiyâbeke fetahhiri sadece bedenimize giydiğimiz elbisenin temizliği olarak anlamayalım, eksik olur. Elbiselerimiz bugün çok temiz, değil mi? Ama iman etmemiş bir kalpse bu elbiseyi giyen ceset nedir? Kafirdir. Üzerimizdeki elbise çok temiz, çok kaliteli, çok marka, çok iyi malzemeden ama o elbiseyi taşıyan beden, o bedenin içindeki gönül, o kafanın içindeki akıl, bilgi, iman ettiğim Allah'a amel noktasında beni gevşetiyorsa, beni oraya yöneltmiyorsa demek ki bir kirlilik var. İşte bütün bu kirler maddi ve manevi diyoruz. Hadesten taharet diyoruz, necasetten taharet diyoruz. Her şeyimizi güzel bir şekilde temizlememiz, kirden arındırmamız şeklinde anlarsak hiç yanlış bir iş yapmış olmayız. Gayet de güzel anlamış oluruz ayet-i kerimeyi. Bu bize daha büyük ve kapsayıcı bir anlam verir ve bu da bizim ne yapar? Kârhanemize yazılır, bizim işimize gelir. Evet, sonraki ayet-i kerimede وَالرُّجْزَ فَهْجُرْ diyor Cenab-ı Allah. Azaba götürecek şeyleri terk et. Evet, temizlendik ya. Öyle değil mi? Cenab-ı Allah bizi ne yaptı? Aşama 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 önümüzdeki engelleri kaldırdı. Bizi perdeleyen ne varsa onları üzerimizden atmamızı istedi. Biz de onu o şekilde yaptık, kabul ettik. Sonra uyarmaya başladık. Kendimizden başladık. Sonra Rabbimizi yücelttik. Sonra elbisemizi necasetten ve hadesten bir şekilde temizledik. Sonra diyor ki Cenab-ı Allah وَالرُّجْزَ فَهْجُرْ. Azaba götürecek şeyleri terk et. Yani tekrar kirlenme. Temiz kalmaya devam et.
Tekrar kirlendiği zaman harcamış olduğum bütün bu enerji, yapmış olduğum bütün bu gayret, bu çalışmanın bir anlamı olmaz. Akıllı insanlar bunu yapmaz. Aynı hatayı, aynı yanlışları tekrar tekrar eden, tekrarlayan insanlara akıllı insan denmiyor. Burada bir yangın var, dokunma, yanarsın diyorlar. Biz bir kere dokunduk, tamam denedik, ikna olduk. Peki aynı yerden bir daha yanar mıyız? Yanmamamız lazım. Elhamdülillah müminiz. Mümin hep hatırlamaya çalışıyoruz. Cenab-ı Allah katında değeri olan, akıllı olan insandır. Akıl bize kullanılsın diye verilmiştir. Biz aklımızı bugün kullanmayacaksak, ayetler karşısında, uyarılar karşısında, gerçekler karşısında, hadis karşısında, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yol göstericiliği karşısında ve yaşanmış olan 1400 küsur yıllık İslam tarihi ve deneyimi karşısında nerede hata yapıldığında başa neler geliyor, doğru yapıldığında ne tür nimet ve imkanlarla karşı karşıya kalıyorsak, bunları görmezden gelir, bu tecrübeyi yok sayarsak, o zaman biz akıllı insan olmayız. İnsanlık tarihini doğru okumak lazım. Ayet-i kerimeler ama bir de yaşanmış olaylar var. Her gün yaşanan, her gün tekrarlanan, yeniden tabir caizse vahyedilen, değil mi? Yeni oluşumlar, yeni düşünceler, yeni, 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 yeni diyebileceği mucizeler. İşte yaz geliyor, kış geliyor, mevsimler değişiyor, insanlar bir şekilde dünyaya geliyor, gidiyor, bir şeyler oluyor. Sürekli bilim bir şeyleri araştırıyor, buluyor. Bütün bunlar bize hakkı ve hakikati görme noktasında yeniden hataya düşme, özür dilediğimiz, Allah'tan affını istediğimiz hatalarımızı ve yanlışlarımızı tekrar etmekten bizi ne yapması gerekiyor? Alıkoyması gerekiyor. Cenab-ı Allah diyor ki temizlendin, arındın, maddi ve manevi kirlerden bir şekilde kurtuldun ve rucze fehcur. Azaba götürecek şeyleri terke devam et. Yani tekrar kirlenme, tekrar yanlışa düşme. Ey kulum, ey insanlık, ey mümin, dikkat et. Dünyaya geldin, bir şekilde hayat devam ediyor. Hayatın nerede duracağı ve nasıl biteceği belli değil ama bilinen bir şey var. Evet, bütün sırları bilen Cenab-ı Allah'a hesap vereceksin. O zaman aklını başına al, kendini kontrol et, muhasebeni doğru yap. Helal nedir, haram nedir, temiz nedir, kirli nedir, doğru nedir, yanlış nedir? Bütün bunları görerekten, evet, azaba götürecek şeyleri terk etmeye ve tekrar kirlenmeden temiz kalmaya devam et diyor Cenab-ı Allah. وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْثِرْ. İyiliği, Güzelliği daha çoğunu umarak yapma. Yani bir şey yaparken beklenti içerisine girme. Çıkar ve menfaat için ne ibadet et ne başka bir şey yap diyor. İyiliği karşılığında daha çoğunu umarak yapma. İyiliği sadece Allah rızası için yap. Güzelliği sadece Allah rızası için yap. Yaptığın her şeyi sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanmaya dönük olarak yap. Böyle yaptığımız zaman bunun karşılığı vardır. Bu bize ne yapacaktır? Evet, lazım olacağı hesap gününde, en zor günde bizim işimize yarayacaktır. Oysa biz yaptığımız güzellikleri, iyilikleri bir beklenti içerisine yaparsak, bir hadisi şeriften hatırlıyoruz. Hadis-i şerifin tamamını burada zikretmiyorum. Sadece şu kısmını hatırlayalım hep birlikte. Sen iyiliği ve güzelliği, yardımı insanlar sana ne kadar cömert, ne kadar iyilik sahibi, ne kadar güzel insan desinler diye yapmıştın. Onun karşılığını da git başka yerde ara pozisyonuna düşmeyelim. Bu sebeple وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْثُرْ ayeti kerimesinde iyiliği evet daha çoğunu umarak değil, Allah'ın rızasını kazanma amaç ve maksadıyla yaptığımız zaman bu gerçek manada bir iyilik olacaktır. Bizi tekrar kirlenmekten koruyacaktır ve Cenab-ı Allah'ın bizim üzerimize vermiş olduğu nimetini doğru bir şekilde kullanma adına biz aklımızı, bilgimizi doğru bir yolda kullanmış olacağız. Evet. Ve li rabbike fasbir. Değerli müminler, bu ayette de Rabbin için her şeye katlan diyor Cenab-ı Allah. Şimdi iyiliği yapacağız. Allah'ın rızasını umaraktan, değil mi? Evet. Temizlendik, kirlerinden arındık. Cenab-ı Allah'ın tekrar kirlenmeme adına bize vermiş olduğu öğütü tutacağız. Değil mi? İyilik yapmaya devam edeceğiz. Ve li rabbike fasbir. Rabbin için her şeye katlan. Bütün bunları yaparken ey kulum, başına sıkıntılar gelebilir. Önüne engeller çıkabilir. Zorlanabilirsin. Bazen malından, bazen canından acıtılabilirsin, ısırılabilirsin, eksiltilebilirsin. Ama Rabbin için yaptığını unutma. Ve li rabbike fasbir. Bütün bunları yaparken evet, Allah'ın rızası her şeyin önündedir.
her şeyden önemlidir ilkesiyle hareket edip dünya hayatının bir imtihan olduğunu unutmadan ebedi hayatın ahiret olduğunu ve ahiretteki durağın cennet olur ise ancak kurtuluşa ereceğimizi, evet hesap gününde Cenab-ı Allah'a vereceğimiz hesabı, o bütün sırları bilen, değil mi? O sahibe, o ilaha hesap verirken zorlanmamamız adına Cenab-ı Allah diyor ki وَلِ رَبِّكَ فَاصْبِرْ. Evet, bütün bunlara benim için katlan diyor. Başına sıkıntılar gelebilir. Bu yol güllük gülistanlık, hep neşe içerisinde, hep mutluluk içerisinde, her istediğimizin olduğu bir yolculuk değil. Bu yol öyle bir yol değil. Bu yolun karanlık noktaları var, sıkıntılı yerleri var, acı keder halleri var. Aç olduğumuz noktalar var, korktuğumuz alanlar olacak. Bazen asfalt, bazen toprak, bazen dağ tepe, bazen, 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 evet bazen görüner ve bazen görünmeyen, bazen maddi ve bazen manevi dediğimiz, evet bedenimize zarar veren engeller olduğu gibi aklımıza ve gönlümüze zarar verecek, bizi bir şekilde fitne, fesat, fucur ve buna benzer düşüncelere sevk edecek engeller de çıkabilir. Ama Rabbimiz için, evet ne diyor? Rabbin için bütün bu sıkıntılara, başına gelen her şeye katlan. Sonuçta ayet-i kerimede Rabbin için katlan diyor ama burada Rabbimizin bizden, onun bir sıkıntısı var, onun bir eksiği var. Haşa biz ona yardım etmiş olmak için katlanmıyoruz. Biz kendimiz için katlanıyoruz. Bizim burada yapacağımız sabır, göstereceğimiz sabır, yapacağımız iyilik, katlanacağımız çileler, engeller vesaireler neyse bunları yerine getirirken aslında biz kendimiz için katlanmış olacağız. Ebedi yurdumuzun güzel olması adına, Cenab-ı Allah'ın rızasını elde etme adına ne yapmış olacağız? Oraya evet katlanmış olacağız. Ve li rabbike fasbir ayetinden sonra fe izâ nukira finnâkûr diyor Cenab-ı Allah. Rabbin için katlan, çünkü evet bir an gelecek, küçük kıyamet dediğimiz bizim kendi ölümümüz ama bir de büyük kıyamet, bütün kainatın yok olduğu, Cenab-ı Allah'ın izin verdiği ölçüler içerisinde sura üflendiği gün, işte o zaman evet fezâlike yevme izin yevmun asir, işte o zor gün, evet çok zor bir gündür. O günde mümin kalabilme, o günde kafirlerin düştüğü zor hale düşmeme, günahkarların düştüğü zor hale düşmeme adına sura üfürüldüğü zaman فَذَٰلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ ayeti, işte o gün zor bir gündür. O günde rahat etmek istiyorsan bugünden Evet, ey kulum, benim yapmış olduğum uyarıları, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu uyarıları ne diyor Cenab-ı Allah? Dikkate al. O uyarılar çerçevesinde hayatını düzenle. Sana engel gibi gözüken şeyleri samimiyetle benim rızamı kazanmak için yola çıkarsan o engelleri çok rahatlıkla aşarsın. Bazı sıkıntılar, bazı kederler, bazı zorluklara takılma. Önemli olan benim rızamı kazanmandır diyor Cenab-ı Allah. O zor günde, o hesap gününde, o sura üfürüldüğü zamanda ortaya çıkacak olan tabloda eyvah şimdi ben ne yapacağım dememe adına hesabını, kitabını, ölçünü, tartını güzel yap. Şaşırmadan, benim rızamın dışına çıkmadan kendinden başlayaraktan uyarmaya devam et, temiz kalmaya devam et, temizlen temiz kalmaya devam et ve böylece güzel bir hayatın olsun. Elhamdülillah bizler inananlar olarak Cenab-ı Allah'ın koymuş olduğu bu ölçüleri dikkate alarak bir hayat yaşamaya çalışıyoruz. Yaşadığımız dönemde zorluklar olabilir, sıkıntılar olabilir. Dünya tarihi böyledir. Bundan sonra da böyle olacaktır. Belki bizi yanılgıya sürükleyen şeylerden bir tanesi sanki bazı şeyler bittiği an bir daha sıkıntı gelmeyecek gibi. Aslında öyledir. Bugün bir şey biter, yenisi başlar. Ayet-i kerimelerde de öyle diyor. Bir işi bitirdiği zaman hemen başka bir işe geç teklifi varsa bu aynı zamanda şudur. Bir yerde bir şey biterse bir yerde mutlaka yenisi başlayacak demektir. Peki biz her zaman sıfırdan başlama durumuna mı düşeceğiz? Hayır. Demek ki biz bunu bilirsek ki biliyoruz. Cenab-ı Allah buna bize açık bir şekilde ifade ediyor. Bize önümüze koyuyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zaten hayatı noktasında en ince ayrıntısına kadar vahyin nasıl anlaşılması gerektiğini, nasıl uygulanması gerektiği noktasında bize bir tecrübe bırakmıştır. Biz yeniden başlama yerine daha ileriye, daha kamil mümin olma noktasında takvamızı ve gayretimizi yüceltmeye, yükseltmeye devam edeceğiz inşallah. Rabbim her türlü kötülükten, fitneden, fesattan bizleri korusun. Gözümüzdeki, kulağımızdaki, değil mi? Bütün bu duyu organlarımızdaki var olan engelleri, örtüleri üzerimizden alsın. Bizleri hakikati görme noktasında mümin basireti, imanın, güçlü imanın basiretiyle, mümin basiretiyle hakikati görmeye bizleri layık kılsın inşallah. Cenab-ı Allah hanelerimize bereket versin, bedenlerimize sıhhat, afiyet versin. Huzur içerisinde temiz bir hayat yaşamayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.